Laf Arası'na hoş geldiniz. Bu bölümde bizlerle birlikte Gripin'in solisti Birol Namoğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rahmetli babanız çok kıymetli bir spor muhabiri. Amcanız eski MYK Başkanı Yusuf Namoğlu.
Eski hakem.
Böyle bir ailede büyüdünüz, yetiştiniz. Tam böyle hani sporun içinden gelen insan olarak yetiştiniz diyebiliriz herhalde, değil mi?
Barda çalmalar falan giriyor. Barda çalma, bir dakika nasıl falan derken orada bir tepki geliyor. Türkiye'nin en büyük açığı sol bek. Ben de <laughs> sol bek olabilirdim. Sol bek olmak önemli bir meslek <laughs> Türkiye'de.
Sıkı bir Galatasaraylısınız, maçları takip ediyorsunuz. Nasıl Galatasaraylı oldunuz?
Tabii.
Aileden mi geliyor yoksa hani böyle izlerken mi?
Tabii. Süleyman amca dedi gelsin artık dedi Beşiktaşlı yapalım. Ben de küçük aklımda Süleyman amca dedim ben Galatasaraylıyım, sizi Galatasaraylı yapalım falan.
Oldu.
Babam oradan sus diyor, ne diyorsun Süleyman Seba?
<laughs> Eyvah.
Kulağımda radyo. Herkes bana, ben aa diyorum ne oldu falan, herkes bana soruyor. Yok yok bir şey yok bir şey falan. Orada beklediğimiz dakikalar inanılmaz keyifliydi.
Peki ne zaman karar verdiniz bir marş yazmaya? Nasıl gelişti? Sensiz Olmaz Galatasaray nasıl çıktı?
Serbest vuruş ve duran toplarda benim bir stadın bir yerini tutmak gibi bir şeyim var. Artık ön koltuk olur, bir şey olur bilmiyorum. Şimdi bunu yapmayacağım artık, bozuldu bu totem.
Öyle mi? <laughs> Peki bugünlerde bu soru çok konuşuluyor.
<laughs>
Icardi Hacı'yı geçer mi? O efsaneleşme konusunda Galatasaray'da.
Benim için Muslera bayağı nankörlük turnusolü. Muslera'yı sevmek sevmemek benim için bu kadar önemli.
Peki hali hazırda şu an böyle tekrar bestelemek istediğiniz bir marş, takımla ilgili ya da var mı?
Var vallahi. Var var. Yani benim en azından var.
Laf Arası'na hoş geldiniz. Bu bölümde bizlerle birlikte Gripin'in solisti Birol Namoğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şahane, iyi, olabildiğince iyi. Keyfimiz yerinde, hayata devam.
Hayranlarınızın, sizi sevenlerinizin bildiği gibi, daha doğrusu onlar çok iyi biliyorlardır ama bilmeyenlere şöyle tanıtmak ve hatırlatmak adına şimdi solistliğini yaptığınız Gripin var ve bunun dışında da aslında siz rahmetli babanız çok kıymetli bir spor muhabiri, foto muhabir İlyas Namoğlu, amcanız eski MYK Başkanı Yusuf Namoğlu, aynı hakem aynı zamanda.
Eski hakem, aynen Yusuf Namoğlu.
Böyle bir ailede büyüdünüz, yetiştiniz. Dolayısıyla tam böyle hani sporun içinden gelen insan olarak yetiştiniz diyebiliriz herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Sporla hep iç içeydim. Yani babam aynen rahmetli zaten statlarda, salonlarda geçirdi hayatını.
Hı hı.
Bir de Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde. Çünkü orada da yöneticiydi.
Evet.
Ben de orada tabii hemen yüzmeyle ilk etapta başladım spora. Sonra maymun iştahlı olduğum için başka <laughs> sporlara da dadandım.
Estağfurullah.
Bir süre tenis oynadım. Futbol hep bizde biraz daha aman oğlum işiydi. Ama ona da yine biraz Beşiktaş'ta böyle birkaç ay takıldım ettim. Aman oğlum okulun, aman oku oğlum falanlarla. Ama en sonunda hiç beklenmeyen yerden müzikten fışkırdı.
Evet. Hangisi tercih ederdi acaba aileniz?
Müziği çok tercih etmiyorlardı ilk başlarda. Ama haklılar da. Yani benim de çocuğum olsa herhalde ya oğlum garanti bir yoldan git, en azından şu diploman olsun, şuyun olsun derim. Ben de o görevleri tamamladım. İşte bir Hem mühendislik eğitimi hem yüksek lisansımı, ama sonra dedim ki ben bunu deneyeceğim.
Evet, eğitiminiz çok iyi. Hı hı.
Ya zaten başlamıştık denemeye. Deneyince de fena da gitmedi. Başta tabii bu işler lise zamanı, ortaokul zamanı başlıyor. Ortaokul gruplarıyla, lise gruplarıyla, festivallerle. Orada zaten hobi diye pek bir şey denmiyor ailede. Üniversitede biraz daha ciddileşiyor.
Diyor.
Barda çalmalar falan giriyor. Barda çalma, bir dakika nasıl falan derken orada bir tepki geliyor. Tamam yap ama işte işini de yap. Sonra albüm albüm derken ilk Altın Kelebek'te benden önce babam da Hürriyet'te senelerce çalıştığı için tabii benden önce babam gidiyor <laughs> salona annemle. Oradan itibaren artık her şey bu yolda kabul ediliyor gibi bir durum var.
Kabul ediliyor.
Ama spor tabii her zaman hayatımda çok fazla yer işgal ediyor.
Peki hiç futbolcu olmayı düşündünüz mü? İstediniz mi böyle bir ya da sporcu herhangi bir branş yapmak istediniz mi?
İstedim. Uzun süre tenis oynadım. Ama tabii orada bir nasıl diyeyim biraz belli noktalarda inatçı bir tipim. O otoriteye karşı hep bir sivri direncim oldu.
Direnç.
O yüzden herhalde iyi bir sporcu olamazdım. Ya olabildiğim <laughs> kadar oldum. Ama Türkiye'nin en büyük açığı sol bek. Ben de <laughs> sol bek olabilirdim. Hatta bir önce başka bir adı olan sonra Efendilik olan bir ligimiz var. Hala var da ben gidemiyorum. Bir 5 sene falan orada sol bek oynadım. Çok da keyifliydi. Çok isterdim. Hem de iyi, yani sol bek olmak önemli bir meslek <laughs> Türkiye'de.
Kesinlikle. Peki şimdi biliyoruz ki sıkı bir Galatasaraylısınız. Maçları takip ediyorsunuz. Bir marşta bestelediniz. Oraya geleceğiz ama öncesinde nasıl Galatasaraylı oldunuz?
Tabii.
Aileden mi geliyor yoksa hani böyle izlerken mi?
Tabii açık açık da Galatasaraylıyız biz böyle bütün grupça. Gerçi bir tane Beşiktaşlı var grubumuzda ama sağ olsun o da marşta imzası var. Şöyle ya aslında o bayağı böyle bir ara polemik falan doldu ama tabii biz çok seviyoruz abartmayı Türk milleti olarak. Herkes bir takım tutuyor. Asıl meselenin başlangıcı benim anne tarafından dedem. Hiç göremedim ama bana ismimi veren dedem.
Hı hı.
O bir Galatasaray aşığı. Aynı zamanda Tütün İş Sendikası kurucusu falan. Bir yandan şey var ama büyük bir aşkı da Galatasaray. Hatta Karınca Ezmez Şevkilerle falan aynı masalarda sürekli oturan bir adam. Oynamışlığı var belli altyapılarda falan. Ondan sonra o vefat ediyor. Ben görmüyorum. Bir şekilde onun vefat ettiği gün doğunca ben sene farklı olsa da onun adını koyuyorlar bana. Biz tabii küçükken sürekli gidiyoruz. Kabir ziyaretleri falan. Ya ben zaten Galatasaray tarafına çok yakınım ama böyle bir gülü vardır onun. Her baharda sarı kırmızı açar. Ben ona büyüleniyorum.
Ya ne kadar güzel.
Evet. Şimdi bir o taraftan gelen var. Baba tarafında pek fazla Galatasaraylı yok ama o zaman Avrupa işte Avrupa'da başarılar başlıyor diye oradan da annem zaten Galatasaraylı.
Hı hı. Hı hı.
Amcalar ayrı ayrı takımlardan. Hatta bir amcam Beşiktaş'a çok hizmet etmiş. En büyük amcam bir insandır. Çünkü Beşiktaşlısı var, Fenerlisi var, Galatasaraylısı var. Ama ben bir şekilde kendi adıma doğru yolu seçtiğimi <laughs> düşünüyorum. <laughs> Galatasaraylı olarak. Çünkü güzel mutluluklar yaşattı Galatasaray bana.
Peki aslında futbolun içinde büyümüşsünüz. Gerçekten hani bayağı anılarınız var. Bu da hani aşikar. Belki hani amcanızla ilgili de anınız varsa sormak isterim. Hakemlik yaptı.
Var canım.
Yani hani böyle o dönemde Merkez Hakem Kurulu olduğu dönemde mesela hiç böyle bir diyaloğunuz oldu mu hakemlerle ilgili vesaire?
Çok var.
Aile içinde tabii ki.
Şöyle, yani olmuştur da onları tabii anlatamam ama hani genelde zaten şimdi bizim aile şöyle bir ailedir. Amcam sadece hakemlik yapmadı. Sonrasında 2 dönem milletvekili yaptı Beşiktaş bölgesinde.
Hı hı.
Sonra da Beşiktaş Belediye Başkanlığı yaptı. Sonra Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı yaptı. Yani hep böyle zor yollardan gitti. Babam da keza kendi hayatında öyle. Ama bir şey vardır bizim hayatta. Biz soyadımız adımız için yaşayan bir aileyiz ve belki Fazla adaletli, fazla kuralcı, kitapçı, fazla şey bir aileyiz. Babamdan örnek vereyim. Ben kulüpte tenis oynamaya giderdim. Geç kaldım mesela. Tenis kortunda para ödemek lazım. Ben geç kaldım diye tenise başlıyorum. Diyorum ki sonra ödeyeceğim falan. Babam korta girip bir dakika bir dakika deyip ben çık yukarı paranı öde. Baba bir dakika falan olmaz. Böyle bir aile geleneğimiz var. Bu amcamda da var. O yüzden hani çok kuralların içinde çok doğru bir adamdır. O yüzden her şeyi anlatması tabii mümkün değil. Benim anılarım daha ziyade onun hakem olduğu dönemlerden. Mesela jübile maçı inanılmazdı. Ben de oradaydım. O İnönü'nün altındaki bütün şeyleri görmüşlüğüm var. Soyunma odalarını, o zamanki hallerini falan. Yani ne bileyim çok anı var tabii.
Hı hı.
Ama en önemli anım benim için en değerli fotoğrafın da çekildiği gün. Biraz küçüktüm ama o amcamdan ziyade babam ve Süleyman Seba ile ilgili. Hayatımın fotoğrafı dediğim bir fotoğraf.
Şey, evet. Hakkı Yeten ödülü galiba.
Baba Hakkı, aynen Hakkı Yeten, ben ve Süleyman Seba, yani çok değerli bir kare.
Hı hı.
En büyük anılardan biri orada. Ben de küçüğüm. O zaman Beşiktaş'ın o salonunun inşaatı yapılacak. Sanırım kongre var. Babam da Süleyman amca çok yakındı. Çok da değerli bir insandı zaten. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Hem babanız hem Süleyman Başkan.
Müthiş bir insandı. Aynen, müthiş bir adamdı. Onu alıyor, diyor ki gel diyor Süleyman abi bir şey yapalım. Orada bir fotoğraf çekelim seçim öncesi falan. Geliyorlar bizim oraya. Ben de yanındaki binada oturuyorum 5. gazetecilerde. Sonra babam çıktı işte geldi geldi de aşağı in falan. Ne yapacağız? Aşağı in çabuk, okuldan geldin bilmem ne yapıyor. Giydim onları bunları, aşağı indik. Bu dedi hayatta kaçmaz bu an dedi. Bunu dedi çekmem lazım. Tak bastı deklanşöre. Önce şeyi çekti tabii. O meşhur baba hakkını Süleyman amcanın alnından öptüğü fotoğrafı.
Bunu öptü.
Seçimde başarılar dilemek, yanındayım demek adına aynı zamanda. Sonra da benim fotoğrafımı çekti. Orada tabii Süleyman amcayla ilk tanışmamızdı o benim hatırladığım en azından. Süleyman amca dedi gelsin artık dedi Beşiktaşlı yapalım. Ben de küçük aklımda Süleyman amca dedim ben Galatasaraylıyım, sizi Galatasaraylı yapalım falan.
Oldu.
Babam oradan sus diyor, ne diyorsun Süleyman Seba?
<laughs> Eyvah.
Süleyman amca gülüyor falan. Müthiş bir anıydı. Ya oralarda çok anı var tabii.
Tabii.
Daha şarkılar, türküler olmadan da sahaların içinde şampiyonluk kutlamaları, hakem odalarına yani girmeler mecburen.
Girmeler. Tabii.
Bunlar hep vardı. Hiç kimsenin izlemediği yerlerde maç izlemeler.
Çok güzel anılar.
Keyifli bir çocukluk.
Futbolun içerisinden geliyor olmak tabii çok güzel. Bu arada tabii birçok futbolcu da izleme şansı da buldunuz. Sizce çocukluğunuzda böyle efsane olarak adlandırabileceğiniz bir futbolcu?
Olmaz mı? Ve fotoğrafım da var ve bulamıyorum o fotoğrafı.
Ah.
Küçükken Florya'ya gitmiştim.
Hı hı.
Ve o zaman kimle? Tanju'yla, Tanju Çolak'la, Simovic'le ve en önemlisi benim için tabii Prekazi'yle fotoğrafım vardı.
Prekazi.
Küçükken hep o tight'ları giyer, Prekazi gibi işte tight'la daha sert vuruyorsun, daha hızlı şut çekiyorsun, Prekazi öyle yapıyor deyip kendimizi o zaman Levent'te bulunabilen araziler vardı.
Evet.
Orada top oynamaya atardık. Prekazi benim için her anlamda hem solak olmasıyla hem bence duruşuyla da hem başarısıyla çok önemli bir insandır. Hala işte belgesellerini YouTube'da veya kitabını okudum. Hala devam ediyorum takip etmeye kendisini.
Okudunuz değil mi kitabı?
Tabii tabii. Onlar güzel.
Evet.
Şimdi oradan sonra yine bizim tabii şanslıyız. Oradan sonra da yine aranan değerler de var ya. Benim için Muslera çok önemli bir adam. Çünkü kriter tüm takım futbolcularının belli bir seviyede sevdiği bir insan.
Evet.
Veya taraftarlarının da keza en azından saygı duyduğu.
Rakip taraftarlarını
O yüzden akabinde Muslera da benim için önemli bir figür.
Peki böyle unutamadığınız maç var mı? Belki ufakken gittiğiniz böyle hatırınızda kalan ya da işte son yıllarda, çünkü biliyoruz tribüne de gidiyorsun. Sadece Galatasaray olmayabilir, Avrupa'da da.
Var var, çok var tabii.
Keza.
Çok var. Hani olduğum olmadım. Mesela Neuchâtel maçı benim doğum günüme denk geliyordu. Onu da hatırlıyorum. Okulda da değildim. Radyodan dinlediğimi hatırlıyorum 5-0'lık maçı. Mesela o anlar böyle ilk işte en büyük Galatasaray coşkuları falan, onları hatırlıyorum.
Galatasaray.
13 dakika sonra şampiyon olduğumuz, yani Deniz'de Fener'in maçı bitti ama bizim hatırlamadım.
Çocuklar hatırlar mı?
Kayseri miydi? 3-3-1'lik galiba maç. O maçta da kapalıdaydım, yine kombinem vardı. O maçı da unutamam. Kulağımda radyo. Herkes bana, ben aa diyorum, ne oldu falan, herkes bana soruyor. Yok yok bir şey, yok bir şey falan. Orada Fener maçını beklediğimiz dakikalar inanılmaz keyifliydi. Çünkü ikinci olacakmışızcasına girmiştik stada. Ama taraftar inanmıştı o gün.
Hı hı.
Sahaya takım çıkarken karanfillerle falan karşılamıştık. Yine de mutluydu taraftar. Güzel bir sezon geçirmiştik derken şampiyon olduk. O 13 dakikada inanılmazdı. Ya çok var ama en önemlisi, en sevdiğim yaptığım iş, en sevdiğim şey müzik. Tuttuğum takım Galatasaray.
Galatasaray.
Bunların birleştiği ve işte bir şey olduğu an Sensiz Olmaz Galatasaray şarkısı, o şampiyonluklardaki kutlamalar.
Birleşme. Evet.
O stada çıkmak, o inanılmaz bir duygu.
Kutlamalar değil mi? Acayip bir duygu değil mi? Futbolcu olmak gibi bir şeydir belki bir noktada yani.
Hep onu düşünüyorum. Bir ara yazmışlardı zaten. Latovlevici'ye benziyordum yine.
Evet.
Sakal vardı şey. Ondan daha fazla sahaya çıktı son 4 senede diye yazmışlar.
Tabii doğru.
Ya düşünemiyorum bile. O gazla bir 45 dakika koşarsın. <laughs> Yani hiçbir şey olmasa da yaparsın gibi geliyor bana.
Tabii. Peki ne zaman karar verdiniz bir marş yazmaya? Nasıl gelişti? Sensiz Olmaz Galatasaray nasıl çıktı?
Ya aslında o zaman ya Ultra Aslan da böyle bir şey talep ediyordu.
Evet.
Bizim Galatasaraylımız zaten biliniyor. Galatasaray dergisindeki arkadaşlarımız da işte ön ayak oldu. Hadi bir şey yapalım falan filan derken yaptık yapmasına şarkıyı da olmadı.
Hemen kabul olmadı değil mi? Evet.
Yani tabii kolay değil Galatasaray'da bir şeyleri <laughs> kabul ettirmek. Bir iki sene falan, 1,5 sene kaldı şarkı. Sonra Adnan Öztürk sağ olsun hemen 1,5 sene sonunda aslında işi hızlıca çözdü. Demek ki hızlıca çözülebiliyormuş.
Evet.
Ve Galatasaray-Fenerbahçe playoff maçının sabahında çıktı şarkı. Yani risk de aldık. O güne denk geldi.
Evet.
İnanılmaz bir risk aldık. Neyse ki beraber de bitse şampiyonluğu kazandık.
Evet.
Mahcup olmadan yolumuza devam ettik şarkıyla.
Belki en unutulmaz şampiyonluk o olduğu için.
Tabii tabii.
Değil mi?
En zor, en uzun. Yani playoff'ları bitmedi. Zaten 9 puan farkla bitirmişiz ama olmadı.
Hı.
O yüzden de güzel kutlandı.
Peki hiç totem yapıyor musunuz? Var mı bir toteminiz böyle maça giderken ya da işte deplasmana gittim hani kazandılar ya da tam tersi gitmeyeyim.
Totem çok. <laughs> Yani totem değişen.
Var mı? Hiç sizin mesela totem yapacak bir şeyiniz yok, mizacınız.
Oha olmaz mı ya? Yani ne bileyim ama söylersem ya bir daha olmazsa yapmamam yani söylersem yapmamam lazım o totemi.
Bak bu da bir totem. <laughs> Yapmadınız belki de diyelim. Tutmayan, tuttuğuna inandınız sonra bozulan mesela vardır elbet.
<laughs>
Bazen bu kadar çok totem yapıyorsunuz elbet.
Evet doğru. Ya ne bileyim bir kere yerlerimiz 4 kişi yan yanayız tribünde. Yerlerimiz kesinlikle değişmiyor. Eğer maç skoru iyi gidiyorsa. Kötü gidiyorsa 45'te mutlaka belli bir düzende değişiyoruz o yerleri. Onun dışında serbest vuruş ve duran toplarda benim bir stadın bir yerini tutmak gibi bir şeyim var. Artık ön koltuk olur, bir şey olur bilmiyorum. Şimdi bunu yapmayacağım artık, bozuldu bu totem.
Öyle mi?
<laughs> Ya bir sürü var yani.
<laughs>
Bir sürü ritüelimiz var. Buluştuğumuz yer hep aynı. İşte bir otoparka gidiyoruz. Orada önce bir süre takılıyoruz tabii. Oradan yukarı çıkıyoruz. Totem çok. Sahneye çıkarken bile var benim totemim var yani.
Var mı?
Belli adımlarla çıkarım falan filan. Bilmiyorum. Bazıları batıl inanç diyebilir. Bazıları kendini iyi hissetme diyebilir.
Biraz daha çok kendini iyi hissetme, özellikle performans sergilemeden önce diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Peki şimdi performans demişken, sahne demişken biraz da hani Gripin'den de bahsedelim. Çünkü grup olarak kalmak bizim yıllardır gözlemlediğimiz, dünyanın birçok ülkesindeki gruplar için söyleyebiliriz. Kolay değil birlikte kalmak.
Çok zor.
Çok dağılıyor. Ama siz bunu başaran maşallah, devamı da gelsin, bir grupsunuz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Nasıl tanımlarsınız Gripin'i, ekibi?
Şöyle tanımlayayım. 4 kişilik bir evlilik gibi düşünelim.
<laughs> Bak bir tanesi çok zor, dört tane.
Yani aynen bir tanesi zor. Burada dörtümüz de farklı. Bir de biz ayrıca evliyiz de dördümüz.
Bir de.
İşte çocuklar, onlar bunlar.
Evet.
Hiç kolay bir şey değil ve giderek de hayat içerisinde öncelikler de değişiyor, davranışlar da değişiyor hepimiz için. Ama grup olmanın bu dezavantajlarının da avantajları da var. Şimdi biri yoldan hafif çıktığında diğer üçü veya ikisi veya biri diyor ki bir dakika oğlum bak yani raydan çıktık. Yerden çıktın gel falan. Böyle avantajları da var. Bizim ilişkimiz artık kardeşlik gibi. Çünkü 23 yıl oldu. Vay vay, 23 yıl.
Maşallah.
Artık her şeyi biliyoruz. Yani birbirimizin her şeyini biliyoruz. Beraber yaşamadığımız pek bir şey kalmadı <laughs> yaşayabileceğimiz. O yüzden o bağ bizi tutuyor. Ara ara tabii ki ayrı düştüğümüz konular oluyor. Birbirimize kızdığımız şeyler oluyor ama sonunda Gripin'in bizden daha değerli bir şey olduğunu düşünüyoruz. Yani birey olarak bizden. O yüzden Gripin'in devamlılığı içinde her şeyi bir şekilde konuşarak halledip yola devam ediyoruz.
Peki hali hazırda şu an böyle tekrar bestelemek istediğiniz bir marş ya da böyle ufak ufak bazen hani kısa da olsa bir iki bir şey çıkar takımla ilgili ya da var mı?
Var valla. Var var. Yani benim en azından var. Çocuklarla paylaşmadı. Bir son iki şampiyonlukta, pardon bir tanesinde bir şey oldu, iletişimsizlik oldu, çalamadık, çağırmadılar falan, bir küskünlüğümüz oldu. O yüzden grubun bir kısmı şey bakıyor ama ben tabii hep statta olduğum için öyle bir küskünlüğüm yok.
Evet.
Var valla, bir Son Anda Muslera diye bir şarkı yazmaya başladım.
Öyle mi?
Çünkü yakında bırakacaktır muhtemelen. En azından keyif olarak, keyif için kalsın orada.
Evet. Var mı biraz mırıldanır mısın? Yok, gizli mi?
Daha değil, daha değil, daha değil.
Bir iki söz belki.
İşte daha bu kadarı bile olay yani.
<laughs> Peki bence de gerçekten.
Son Anda Muslera. Ha, bu böyle küçük...
Son anda Muslera.
Evet, küçük bir şey tabii yani artık vedada bir Instagram postu mu olur, şey mi olur, hani öyle çıkarmalık bir şarkı değil ama hani bir şeyler var.
Biraz evet. Hem Muslera'nın sonu hem de son anda o kurtarış spiker yorumu gibi.
Sürekli, aynen. Bir de öyle bir şey var ya, sürekli son anda Muslera der ya spiker.
Evet. Evet, evet.
Hakikaten de öyledir. Çok arayacağız onu. O yüzden öyle bir şey var aklımda.
Peki Icardi ile ilgili var mı böyle bir şey? Şimdi Icardi ile ilgili tabii hazırlanan, işte bestelenen şarkı da çok ses getiriyor.
Parçalarınızdan birinin ya da hani Gripin'in şarkılarından birinin Icardi'nin golleri sonrası çalınmasını ister miydiniz? İsterseniz hangi parça olur?
Ya tabii ki Galatasaray'ın hatta herhangi bir golden sonra herhangi bir şarkımızı çalmasını niye istemeyelim? Ya da ben en azından. Icardi'nin şarkısı aslında daha önceden Onur'un Simge'ye verdiği bir şarkı.
Hı hı.
Çok da güzel bir şarkı. Değerini buldu aslında Icardi sayesinde.
Evet.
Ama bu işler böyle organik geliştiğinde güzel oluyor. Çünkü bazen bakıyorum, hatta o şarkıdan sonra, Aşkın Olayım'dan sonra bakıyorum. İşte o şarkıyı onunla eşleştirelim, onu oraya. O öyle olabilecek bir şey değil bence. O kendiliğinden oluşabilecek bir durum.
Evet.
Orada da öyle oldu. Öyle olursa ne güzel olur. Şarkıya da değer katıyor. Icardi ayrı bir mesele. Çok büyük sürpriz zaten burada oynuyor olması, böyle özverili olması, büyük keyif. Öyle futbolcuları izleyebilmek. Ben bu arada hangi takımda olursa olsun benim için keyif olur. Öyle futbolcular.
Hı hı.
Ben Alex'i de keyifle izlerdim yani. O yüzden Icardi'nin bizde olması, ne bileyim Torreira'nın bizde olması futbol açısından da çok güzel bana sorarsan.
Kesinlikle.
Keyifle izliyoruz.
Şey de benim çok hoşuma gitmişti. Bir yorum okumuştum bir yerde. Belki onu farklı niyetle yazmışlardı ama bence başka türlü bakılsa çok enteresan. Kaç bin tane adamın Icardi'ye aşkın olayım diyor olması.
Ben dahil.
Değil mi?
<laughs> Hepimiz yani.
Evet, yani bir sürü adamın orada çıkıp Icardi'ye aşkın olayım diyor olması gerçekten benim çok hoşuma gidiyor yani.
Evet.
Hani şey olarak hani bunu farklı yormamak lazım ama.
İnanılmaz. Tabii canım, kesinlikle öyle. Onun da hoşuna gidiyor ki o da motive oluyor.
Elbet, evet.
Ya zaten ayrım tabii yapılmaz ama konserler arasında dahi ayrım bazen oluyor. Bazı seyirci özlüyor. Sayısı önemli değil. 50 bin olur, 500 olur, önemli ama özleyen bir seyircinin motivasyonu oluyor. Bazen başka bir şekilde bir konser oluyor mesela. Daha farklı bir seyirci geliyor ama o yansımıyor sahaya. Bize de yansımıyor enerji bazen o kadar.
Hı hı.
Adam da sonuçta sanki ait olduğu yeri bulmuş gibiydi.
Evet.
Bu karşılıklı bir durum. Oradan bir enerji gidince o da başarılı oluyor. Herkes mutlu oluyor. Umarım bir Galatasaraylı olarak sezon sonuna kadar da bu böyle devam eder.
Peki tarihin 11'ini yapsanız sizin kafanızda bir böyle bir 11 var mı?
Galatasaray 11 gibi mi?
Galatasaray 11'i tabii ki.
Olmaz mı? Hemen hemen olur yani. Çok kolay ama çok kolay değil şu an hemen <laughs> şeyde.
Muslera'yı mı koyacaksınız? Koymayacaksınız, evet.
Muslera ile başlarım.
Muslera mı?
Bu kesin.
Hı.
Muslera benim için şimdi bazen mesela işte bütün taraftarlarda var ama Galatasaray taraftarlarında da görüyorum. Bir gençlerimizde algoritmanın da biraz belki etkisiyle, belki etkileşim almak için, belki gerçekten içini dökmek için sürekli ve yapıcı olmayan eleştiriler oluyor. Yok öyle işte Muslera da ayağıyla öyle yapamıyor, onda da öyle yapamıyor. Aslında istatistikte öyle demiyor çoğu zaman ama benim için Muslera bayağı nankörlük turnusolu.
Hı hı.
Muslera'yı sevmek sevmemek benim için bu kadar önemli. Çünkü çok önemli başarılarımızda imzası var. Kaptan, iyi bir insan.
Hı hı.
Muslera'yı koyarım. Sağ bekte Ebu'yu koyabilirim. Yine izlediklerimden şey yapayım.
Hı hı.
Cüneyt Tanman'ı, Bülent Korkmaz'ı da izledim. Onlardan bir stoper ama Ufolizi de var. Ya çok adam var. Orası biraz karışabilir.
Belki Bülent Korkmaz Sabit, Ujfalusi. Evet.
Gelebilir gidebilir gibi. Aynen. Ama tabii Götz falan da var. Stumpf da denk.
Doğru.
Onları da izledik. Solda Hakan Ünsal. Şu anda da bir tane Hakan Ünsal'ımız olsa hiç fena olmaz. <laughs> <laughs> Hacimiz var. Ondan sonra Okan'ımız var, hocamız. Hocayı da çok seviyorum.
Evet.
Ortada Suat'ımız var. Orada uzak duracağım 3 isim var ki zaten şeyi vardır. Bilirsiniz, o anılır. <laughs> Bize uğurlu gelmedi o üçlü. BAM üçlüsü. Ne bileyim Tanju Çolak var. Prekazi var. Benim o 11 bitmez yani başarı odaklıysa. Çok önemli futbolcular geldi. Biz o anlamda çok şanslıydık. Sneijder'le Drogba'yı da izledik.
Hı hı.
Jardel de izledim az da olsa. Biraz Ribery bile izledim. Hatta Türkiye Kupası finalinde tam benim izlediğim kanattan aktı Ribery. Biz güzel futbolcular, güzel futbol izledik. Kolay olmuyor 11 yapmak Galatasaray taraftarı için.
Doğru. Peki tek soru tek cevaba geçiyorum.
Tamam.
Galatasaray.
Galatasaray. Aşk.
Süleyman Süleyman Seba.
Hanım kızmasın. <laughs> Dürüstlük.
Fatih Terim.
İmparator.
Okan Buruk.
Çok seviyorum.
Ali Sami Yen Stadı.
Mabet.
Icardi.
At artık. <laughs>
Sensiz olmaz Galatasaray.
Hayatın en güzel duyguları. Çok güzel. Çok çok özlüyorum.
En çok sevindiğiniz maç.
Sevdiğim, en çok sevindiğim maç Galatasaray Monaco.
En çok sevindiğiniz.
O Prekazi'nin friki.
Oh.
Hiç unutmuyorum nasıl koşuşturduğum evin içinde. Net, net yani. En sevindiğim maç o.
En çok üzüldüğünüz?
Biz çok üzülmedik. Şimdi şey olmasın Galatasaray <laughs> taraftarı olarak. Ama ben elemelerde elenince üzülüyorum. En çok Şampiyonlar Ligi elemelerinde elenince üzülüyorum. Vallahi onlar da üzülüyorum. Bir de bizim tabii 3-0'dan 4-3, 2-0'dan 3-2'ler var. Onlar da çok üzücüydü.
Evet.
6-0'da da üzüldüm. Üzülmemek mümkün değil. Ama o da tarihte yerini aldı ve hem ders olarak hem de sohbetlerde herkesin bir argümanı oluyor.
Ders olarak. Evet.
Okey oldu ve geçti yani.
Evet. Sporun içinde var bunlar. Olabilir yani.
Var bunlar yani.
Her takımın başına gelebiliyor.
<laughs>
Galatasaray formasıyla izlediğiniz en iyi futbolcu.
Galatasaray forması izlediğim en iyi futbolcu. Hacı. Canlı da izleyebilme şansına eriştiğim için Hacı.
Peki bugünlerde bu soru çok konuşuluyor, soruluyor. Şimdi daha henüz biraz daha zaman var belki ama Icardi Hacı'yı geçer mi? O efsaneleşme konusunda Galatasaray'da.
Yani geçebilir. Ne kadar süre bizde oynayacak ve bu başarı ne kadar devam edecek? Çünkü gerçekten iyi bir ortalama vardı. Bir videoda izlemiştim, kıyaslamışlar. Galatasaray'da oynayan yabancı futbolcularla alakalı bir kıyaslama. Asist gol katkısı sıralaması sanırım ikinciydi ortalamada. Yerli de Tanju Çolak'ı koyunca iş değişiyor ama o seviyede giderse mutlaka tabii ki bambaşka bir yere oturtulur Icardi'de.
Hı hı.
Ama bu çok şarkılar gibi bir şey. Sizin hayatınızın dönemiyle de alakalı bence bütün bunlar. Yani o dönemde daha fazla futbol, daha fazla bir şey vardır ve o yüzden Hacı'dır veya başka bir şeydir gibi durumlar da olabilir diye düşünüyorum ben.
Peki şimdi futbolcu üzerine hiç şarkı yazmadınız, yazacağınızı hani söylediniz ama öncesinde mesela yazmak isteseydiniz, daha doğrusu niyetlenseydiniz kime şarkı yazardınız ya da niyetlendiniz mi belki de olmuştur öyle.
Umuyorum. <laughs>
Mesela Hacı dediniz, İster miydiniz?
Ha yok. Ha yok, öyle bilmiyorum tabii olabilirdi. Belki bir belgeseli olur, bir şarkısını yaparız. O ayrı bir konu ama hiç olmadı. Ya Muslera'da da hem uzun süredir bizimle hem ne bileyim ben çok seviyorum.
Evet.
Yani tanışmışlığım da var. İyi de bir insan, düzgün de bir sporcu. Önemli bir değer. Sadece yani şimdi kaleci diye belki ayrı yere koyuyoruz ama bence futbolu bıraktıktan sonra Galatasaray futbol takımının tarihinde oyuncu olarak ilk üçte sayılacak bir adam. Yani hem istatistiğiyle hem işte aldığı dönemdeki alınan kupa sayılarıyla falan hem de sevdiğim bir adam. Bir de veda var işin içinde malum Gripin hüzünlü şarkıları grubu.
Hı hı.
<laughs> Veda olduğu için daha kolay olur.
<laughs> Peki şimdi tercih sorularına geçiyorum. Drogba mı Icardi mi?
Icardi. Ya Drogba'yı çok sevdik ama yani Drogba'yı çok sevdik ama yani istatistik olarak şu an çok fazla bir fark var.
Ben yorum yapmadan diyorum ama ben şu an bir çok net Icardi dediniz. Evet, evet.
Drogba başka bir şey, başka bir kariyer tabii.
Evet.
Ama Icardi. Bir de daha önümüzde zaman var. Icardi.
Evet.
Motivasyon her şey Icardi.
Değil mi? <laughs> Melo mu, Torreira mı?
Çok zor soru. Bu berabere kalmıyor mu bu sorular?
Ama <laughs> beraber diyebiliriz bence çünkü evet çok kolay cevap verebilecek bir şey değil.
<laughs> Diyebiliriz ya. Çok zor bir soru. Yani tabii ki saha içindeki davranışları Melo'nun benim futbol bakışımda yok ama çok iyi bir oyuncuydu.
Başka bir boyut. Evet.
Torreira orada bir adım daha ötede benim için. Saha içi ne derler davranış konusunda Torreira bir adım önde. Hadi öyle kapatalım. Biraz Torreira oradan öne geçmiş olur.
Melo'nun davranışlarından belki bir eksik ziyade.
Belki ama onda yani futbolculuğu bizimle beraber başardıkları savaşçılığı, motivasyonu, winnerlığı falan.
Evet, evet. Taffarel mi, Muslera mı?
Muslera.
Kewell mı, Ziyech mi?
Daha erken. Kewell. Bugün Kewell.
Evet, Galatasaray'da Kewell.
Yarın bakarız.
Evet, ya Ziyech'in kariyeri için değil belki de hani daha önce yaptıkları için ama Galatasaray'da oynadıkları dönemi özelinde evet Kewell.
Evet. Evet yani biz adamı sol bek bile oynattık ya. <laughs> Adam bizim için yapmadı kalmadı.
Evet, evet. Evet.
Ama Ziyech yani Okan hocamın teknik ekibin güzel mantığı var, mantalitesi var. Tam hazır olmadan hakikaten bütün takımlarda öyle ama bize de taraftarın önüne attığımız zaman biz taraftar olarak sabırsızca çiğ çiğ yiyoruz ya futbolcuyu.
Evet.
Gerçekten demlendirerek getiriyorlar. Ziyech de giderek üstüne koyuyor inşallah. Atıyorum bir sene sonra bu soru sorulduğunda Ziyech diye cevap veririz hepimiz.
Arda Turan mı, Kerem Aktürkoğlu mu?
Kerem Aktürkoğlu.
Ebu'e mi, Sacha Boey mu?
Ya Eboué ya Eboué. Sacha Boey da çok tabii şey iyi, çok inanılmaz bir gelişim kaydetti bence. Bizim gözümüzün önünde oluyor her şey.
Evet.
Ama Eboué'nin tabii farklı özellikleri de vardı. Yani Boey'in eksikliği, işte bir ne bileyim orta veya daha doğru bir son pas Eboué'de daha fazlaydı. Eboué diyelim.
Peki şimdi siz özellikle Melo'nun saha içi tavırlarından bahsedince benim aklıma direkt şu soru geldi. Acaba Birol Namoğlu statta maç izlerken nasıl? Yani sakin mi izler yoksa hani coşkuya kapılıp bir anda kendini kaybeden bir Birol Namoğlu'nu da görebilir miyiz statta?
Görebiliriz. Yani maçına bağlı. Yani Manchester maçında inanılmaz. Yani sonra kendime kızdım. Niye bu kadar stres, niye bu kadar gerginlik falan. Fenerbahçe maçları, Beşiktaş maçları ve Şampiyonlar Ligi maçlarında ben de geriliyorum.
Evet, derbiler diyelim.
Ama hani öyle kötü pis şekilde değil.
Hı hı.
Ben asıl daha ziyade işte 20'lerde ya da ne bileyim işte gençken, daha gençken halı saha maçlarında çok çirkin bir oyuncuydum şey olarak. Saha içinde yani.
Melo'yu eleştirmeye hakkınız yok muymuş yani bu durumda?
Çok olmayabilir.
Evet.
Ya tabii benim yaptığım Arda işte bizim şimdi basçımız. Ama hep rakip takımda olurduk aynı binada oturmamıza rağmen. Arda'nın üstünde çok oynardım mesela böyle yani o şeyler vardı. Orası daha pis. Tribünde biraz daha makulüm şu an. Tabii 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 bir de sakin olmak da gerekiyor ya işte her ne olursa olsun birileri görüyor, ediyor gibi bir şey de var.
Bir de rol model olmak, hani tanınıyor olmak. Evet. O açıdan. Evet. Evet.
Ha, görmese etmese de evde de şu var tabii yani İnsan küfür ediyor. İster istemez. Onu hani küfürmüş gibi değil de bazen işte içinden bir şey çıkabiliyor.
Evet.
Bunlar oluyor. Bu herkeste var.
Peki Arda Turan, Kerem Aktürkoğlu sorusu da Kerem Aktürkoğlu cevabını verdiniz. Kerem evet çok yükselen bir yıldız yolunda ilerliyor. Belki de yıldız oldu diyebileceğiz hani bugün dönüp baktığımızda. Sizce hani Kerem'in üzerindeki işte o baskı, tribün eleştirileri duyuyorsunuzdur belki hani çevrenizde. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şöyle ya, orada da Kerem dedim çünkü Kerem aktif ve önünde fırsat var. Sonuçta yaş ilerledikçe o fırsat daha değerli gözüküyor insana.
Belki kariyer olarak evet Arda'nın farklı ama evet.
Arda'nın kariyeri inanılmaz. Hani öyle bir kariyer zor.
Zor.
Çok kolay değil ama önde yol var. Genel olarak çok üzülüyorum. Yani bu Berkan'ın gidişinin sebeplerinden biri de bu anladığım kadarıyla.
Hı hı hı.
Yunus'un da öyle keza. Şimdi biz taraftar, yani aslında supporter'ız ya. Yani nasıl şimdi bize taraftar diye çevriliyor aslında.
Destekçi, evet.
Taraftar değil, supporter olma. Yani destekleyici olmamız lazım. Nasıl olur bu? Bir kere 90 dakika destekleyeceksin. Gerekiyorsa form tutana kadar haftalarca destekleyeceksin. Olmadı mı? O zaman tamam eleştireceksin ama bizde öyle bir durum yok. Bu biraz demin de dediğim gibi hem algoritma hikayelerinin, ya bütün bu mecralar aslında 2 veya 3 kutbun birbiriyle çarpışmasıyla çalışıyor ki etkileşim olsun, etkileşim olunca görüntülenme olsun, görüntülenme olunca para kazansınlar. Şimdi biz de bu tuzaklara düşüyoruz insan olarak. Çünkü bizimle oynuyorlar. Bununla ilgili çok tatlı kitaplar da var. Onların içinden de bu fikirlerle çıktım. Bu gaza gelince de bir güruh, herkes atarlanmaya başlıyor. Kerem 22-23 yaşında bir çocuk. Ya ben kendi halimi düşünüyorum. O kadar büyük bir baskıyı o yaşta kaldırmak o kadar zor ki ona rağmen çok başarılı bence. Desteklememiz gerekiyor. Galatasaray taraftarı bu konuda farklıydı ama son zamanlarda tabii belki yeni neslin de fazla hakimiyetiyle bu sosyal medyaya ben çok üzülüyorum bazı yorumlar okuduğumda. İşte daha geçen sene ilk 9 hafta Okan Hoca gitsin. Gitmedi, şampiyon olduk, bak ne güzel yerlere geldik. Biraz sabır, biraz destek. Öyle kolay değil. FM'de olduğu gibi olmuyor. Gönderdim, geldi, gitti. Bir de onun başka mali, maddi kısımları da var. Biz 14 sene şampiyon olamamış bir takımın taraftarıyız. Hatırlamaz tabii yeni jenerasyonlar. Daha sabırlı olmak lazım.
Peki son olarak eşiniz Derya Beşerler oyuncu. Onun tuttuğu bir takım var mı? Evde birlikte maç izliyor musunuz? Hani <laughs> çok şeker.
Ya o kazananı tutuyor. Daha doğrusu o öyle bir şey yok.
<laughs> Ya eşten dolayı bir Galatasaraylılık yok.
Küçükken yok, kayınpeder Galatasaraylı, o da inadına Fener bayrakları asıyormuş falan ama öyle bir takımı da yok.
Hmm.
Fakat şampiyonluk kutlamalarına falan gelir. Kutlama oldu mu gelir o. <laughs> Ondan, eğlence.
Eğlence varsa var.
Bir de işte güzel iddialar yapıyoruz. O da uğur getirsin diye. Onunla maç izleyince kazanıyoruz çünkü. O daha böyle kazanç odaklı bir taraftar <laughs> benim açımdan. Ama ilgileniyor, arada bakıyor, hoşuna gidiyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Mersi.
Efendim noktalıyoruz. Bir başka programda farklı bir konukla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.